Y K S iki bin dört tayfa sizlere faydalı olabilecek grafikleri, analizleri paylaşmaya devam ediyoruz. İnşallah tercih dönemi geldiğinde çok daha faydalı e, analizler, grafikler sizlerle olacak. E, hele bir şu sonuçlar açıklansın, önümüzü görelim. E, ona göre e, bölüm bazında sıralama tahminlerini de sizlerle paylaşacağım. E, nedir bu hocam? Bu geçen yıl iki bin yirmi üç Y K S'de sözel, sayısal, eşit ağırlık ve dil de var sevgili arkadaşlar. En çok tercih edilen bölüm. Hem sayı anlamında en çok tercih edilen bölüm hem de yönelim yani talep anlamında en çok tercih edilen bölüm. Sözlere baktığımızda sayısal anlamda en çok tercih edilen bölümler sevgili arkadaşlar e, tarih, edebiyat ve ilahiyat ilk üç sırada. Fakat şuraya geldiğimizde yönelim diyor, bakın yönelim yani talep oranına baktığımızda e, oransal olarak en çok talep edilen bölümün tabii ki hepinizin tahmini özel eğitim öğretmenliği yüzde otuz birlik, yüzde yirmi dört sonrasında okul öncesi yirmi iki Türkçe öğretmenliği, yani sözelde öğretmenlikler başı çekmiş e, talep olarak da e, yanlış hatırlamıyorsam da en yüksek talep özel eğitim öğretmenliği tüm bölümler arasında. E, eşit ağırlığa geldiğimizde psikoloji tabii ki bizi şaşırtmıyor. Tercih top iki yüz elli yedi bin tercih almış. Hukuk ikinci, işletmede üçüncü sırada tercih sayısı olarak. E, oransal olarak yani yönelime bakalım. Talep en çok hangisine olmuş? E, yüzde yirmi altı ile sevgili arkadaşlar sınıf öğretmenliği. Yine burada da e, en çok talebi hukuk aldığını düşünebiliriz ama sınıf öğretmenliğinin almış olduğunu görüyoruz. E, sayısala göz atalım. Sayısalda tabii ki herkes tıp diye düşünür ama e, tercih sayısı olarak kontenjanı tıptan daha az olmasına rağmen daha fazla tercih edilmiş. E, nedir arkadaşlar? Hemşirelik dört yüz yetmiş dokuz bin tercih almış. E, bu da hepsinin rekoru hemşireliğe ait. E, tıp ikinci sırada ve bilgisayar mühendisliği üçüncü sırada. Bu tercih toplam sayısı. Oransal olarak bakalım. E, en yüksek oran neydi? E, burada ebelik yanlış hatırlamıyorsam. Evet, ebelik yüzde otuz beş. Ha, bu nedir? dört bin kontenjanı var ama yüz altmış yedi bin kişi tercih etmiş. Yani e, bir kontenjanı tercih eden aday sayısının fazlalığı, yani çok talep görmesi gösteriyor. Üçüncü sırada diş, e, pardon, e, hemşirelik var. yüzde yirmi yedi ikinci sırada. E, sonra diş var. Bu şekilde gidiyor. Ha, bu neyi de belirliyor arkadaşlar? İşte bu sıralamaları belirliyor. Hani hep diyoruz ya sıralamalar nasıl olacak bölüm bazında tabii ki de hani tıpta, hemşirelikte, dişte. Ha, bunları söylemek için E, bunlarla ilgili yorum yapmak için şu an erken. Yani bu biraz falcılığa girer. Sonuçlar bir açıklansın, sıralamalar bir belli olsun. Hangi yıla benzer geldi? E, ona göre hepsiyle ilgili dediğim gibi ben sizlere video atacağım. Hemşirelik ne olur, işte özel eğitim ne olur, hukuk ne olur vesaire. E, bunlarla ilgili videolar da gelecek sevgili arkadaşlar. Sorularınız olursa yorumlara bekliyorum. Hoşça kalın.